Bodrum Kültür ve Sanat Topluluğu'nun Hadigari Night Club'da düzenlenecek olan etkinlikle açılışı gerçekleştirilecek.
Bodrum Kültür ve Sanat Topluluğu B K S T'nin yeni bir organizasyon. Ee, Bodrum'da sadece sanatçıların, değişik e, alanlardaki sanatçıların bir araya gelerek oluşturduğu bir e, ku, e, yeni bir kuruluş.
Bodrum'da yeni bir organizasyon olan Bodrum'da değişik alandaki sanatçıların bir araya gelerek oluşturduğu topluluğun açılış etkinliğinin renkli görüntülere sahne olması bekleniyor.
E, arzuladığımız doğrultuda çalışmadığı için biz kendimiz yeni bir oluşum yaratmaya karar verdik ve bunun açılış partisi var yirmi sekiz e, Nisan Perşembe günü Hadigari'de.
yirmi sekiz Nisan akşamı saat yirmide başlayacak olan etkinlikte yöresel müziklerin yanı sıra farklı türden müziklerin yer alacağı ve bazı fotoğraf sanatçılarının da eserlerin gösterimi olacağı öğrenildi.
Bodrum'un yöresel müzikleri ve birçok fotoğrafçının fotoğraf gösterileri olacak aynı zamanda açılış sırasında. Açılış e, girişleri ücretsiz. E, işte bu bizim insanlarla tanışma e, açılışımız olacak.
Topluluğun başkanı müzisyen Necmi Cavlı, ücretsiz olarak düzenlenecek olan açılış etkinliğini, projelerini açıklayacaklarını kaydetti.
Kesinleşmiş olan bir projemiz, festivalimiz var. Akdeniz'in Renkleri Festivali var. Bu festivali sekiz, dokuz, on, on, on bir Eylül tarihlerinde Bodrum'da gerçekleştireceğiz.
Bir dönem yurt dışında yaşayan ve Bodrum'a yerleşen Cavlı, yurt dışındaki çalışmalarım devam ediyor ama enerjimi ve tecrübelerimi giderek buraya yoğunlaştırıyorum. Bodrum'da faydalı bir şeyler yapmak istiyorum dedi.
Sizden benim Ucağım diye grubum var. E, o grup hala daha devam ediyor yurt dışındaki faaliyetler. Ama tabii ben Bodrum'a yerleştirdiğim için giderek oradan birazcık koptum e, söylenebilir. E, ve giderek buraya yoğunlaştırıyorum e, enerjimi ve e, tecrübelerimi.
Öte yandan bazı yabancı filmlerin müziklerini yapan Necmi Cavlı, Türkçe sözlü eserler yazmaya başladım. Yeni albüm çalışmaları var. Bunda ilk defa Türkçe bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Hatta istiyorum ifadelerini kullandı.
Pek Türk piyasasına e, girmedim, giremedim de açıkçası. Yani e, çünkü hepsi yabancı olduğu için, benim müziklerim İngilizce sözlü olduğu için pek herhalde uygun olmaz. Ben devam ediyorum çalışmalarıma. İşte şimdi yeni albüm çalışmalarım var. Burada aslında ilk defa hani Türkçe bir şeyler e, yapmayı düşünüyorum. E, yapmak istiyorum da açıkçası.
Bodrum Kültür Sanat Topluluğu'nun ile Bodrum'da kalıcı geniş katılımlı ulusal ve uluslararası organizasyonlar gerçekleştirmek istediklerinin altını çizen Necmi Cavlı şunları söyledi.
E, şu anda işte Bodrum'a yerleştim. Yani Bodrum'da da Bodrum'a yakışan türden festivallerin, aktivitelerin, kültürel şeylerin olması için artık böyle yöresel, küçük, hani böyle çilek festivali gibi ufak tefek e, organizasyonlar değil de Bodrum'a yakışan büyük, ulusal, uluslararası düzeyde ses getirecek bir e, organizasyonun olması gerektiğini düşünüyorum Bodrum'da.